Herkese merhaba arkadaşlar. Sesi kısık dur. Ama İngilizler mi Türkler mi? Bakacağız, göreceğiz.
Bu sesi fullesene.
Yok. Çok ses var oğlum. Kadına sesini mi dinlesin seyircilerim?
Başladı mı video?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Ses yok ki. Şu an ses duymuyorlar. Sessiz modda.
Ha, istediğin gibi konuşursun.
Oğlum anaya verme. Oğlum bir şey mi? Ana mı yan mı?
Ana.
Ana daha güzel. Değil mi? İlk kurbanı kim olacak?
Botlar oğlum hepsi ya.
Yemin ederim botlar. Ha bak.
Yusuf'a gelenlerin hepsi bot. Baksana mal ne yapıyor.
Yusuf'taki şey. <laughs> Oha lan iki kişi zor.
Yusuf adama eliyle dalıyor. Adam yine öldü.
<laughs> Yusuf sanki taban.
Yusuf adama silahla dalıyor, eliyle dalıyor. Az kalsın Yusuf öldürüyor daha.
Yusuf sanki şey neydi ya? Tava an ölerler bunlar. Tava al.
Bak bot bot. Özürlü ha.
Şimdi alkış yapacağım. Ve başlayacağız. Seyirciler de anlayacak.
Yusuf bana ses veriyorsun ha, beni duyuyorlar.
Efendim? <laughs> Bak şu an adamlar botun teki. Hayatımda böyle bot insanlar görmedim ya.
Ya botlar hepsi ama.
Ha bak orada ne işin var kardeşim?
Oğlum niye vurmuyor lan?
Bot.
Oğlum adam kendisi vurmuyor.
Yusuf ben şey oynayacağım ha, silahlı oynayacağım.
Tamam sen bilirsin.
Türk silahı oynayacağım ben.
Tamam.
Onların hepsini al. Yusuf yarın. Ya adam Yusuf'a hep botlar geliyor ya.
Geber. Ya bu da öldü. Ya.
Ne böyle ya?
Yok ya. Bak bu
Aranızda 10 fark, 11 fark var. Ya hepsi bot ya bunların.
oğlum
Allah'ın botları, Allah'ın botları ya.
İnşallah geberirsin de kurtul.
Otistikler.
<laughs> Ama bak öldü.
Ama ben vurmuyorum ki, adamlar kilimi çalıyor.
Ya abi bu şaka mı?
Abi şaka mı?
Öldü sonunda.
Abi bunun vallahi
7 kill benden 20.
20 kilo adamlardan ne diyor?
Ama ben...
Üstü 7 kilo almış diyor ama ben
Oğlum internet doğru düzgün çekse var ya.
ama oğlum o 4 numara hep öldürüyor.
Bak 4 numara sen ben al.
İlk defa öldüren Yusuf.
Ne ilk defası, yürü git ya.
Ya at 34 14 aranızda 20 fark var.
Adem'e bak.
Oğlum Yusuf lan sana hep botlar geldi lan.
Yusuf'taki botlar bizde olacaktı.
Lan nasıl öldüremiyorum? Adama kafa sesi bile geldi.
Yusuf ses kısık nasıl geliyor?
Üçü de öyle bir sallıyor.
Oha!
Adam
Ulan ne ohası yeniyorsunuz.
2 puan kalmış.
2 puan alacaksınız, oyun bitecek.
O adamlarda şov var. Daha yeni şova başlıyor. Ha bitti.
Adamlar rol.
40.
İnşallah ben bildim.
9 elime bot kalmış.
O bu ne?
Bu bıyıklı bile. <laughs>
Bıyıklı.
Sen de
Yo. 45 seviye.
de facto.
45 saat do.
İkinci elimize de başlıyoruz.
Ne yapıyorsun Yusuf? Yusuf ne yapıyorsun?
Havalı şov yaptım.
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf?
Ben bunlar var ya 2 sent aldım. Yani 2G. Bu kullanma 2G aldım.
%34 seviyeyiz.
Aa bak benim ablam da böyle.
Bu mu?
Ha.
Bizim bu.
Bok gibi.
Bizim bu kurt.
Şu dinozor. Bu kim lan? Oğlum ama İngilizce var şimdi.
İngiliz değil Yusuf ne?
İngiliz.
Yok Suriye.
Abi ben sürekli
E bunlar İngilizce beni çıldırtma şimdi.
Yusuf İngilizler PUBG bile bilmiyor.
Nasıl bilmiyor ya?
Yusuf valla.
İngilizler var ya istese PUBG alır. PUBG kim kurdu?
Ne?
PUBG kim kurdu?
Var lan.
<laughs> Adam Yusuf sen hakikaten malsın ha. Duvara niye ateş ediyorsun? Duvara ne suçu var?
Bir şey ben bunları genel atarım ha. Harbi diyorum.
Valla dedi yapmış ya.
Otur o zaman biz kahvaltımızı yapalım gelsin çay içsin.
3-2 yeniyorlar.
Çay kahve.
Lan nasıl?
4-2.
4-3 ne 4-2'si?
4-3.
Mallar yeniliyor. Mallar.
Dur.
Yeter ya. Zahmet oldu. 5-5.
3.
6-5.
Sen hani şey müteahhite veriyorsun ya. Müteahhit bütün kırımını falan sana uygun
Sen bir gel şuraya.
7-5.
Bunu alamazsın diyecektik de.
Selamun aleyküm. Oha ya!
Aleykümselam babra.
Adam seni bombayla aldı.
Adam nasıl oğlum bomba atıyor?
Sinan'ın yanına gider mi?
Bombayla.
Sinan'ın yanına gider mi? Sinan odur. İkinci şubeyi açtı dün de. Niye börek ustası 80-90 milyar para alıyor.
9-7 şu an öndesiniz oradan. İkili orada mal.
Sinan'ın yanına gider mi söylese? Börekçiye gitmez mi?
Sen ben git o çayı getirsene bize.
Börekçiye gitmez.
Hiç bilmiyorum.
Bak o ikinci şubede Sinan valla parasını da
Çocuklar!
Aa şimdi o size bomba atarsa
yemez yani.
Çok ağrıyor kaç gündür ya.
bir bomba yerseniz ölürsünüz.
Adamlar bot ya.
Yemin
Ne botu adam bildiğin pro.
Adam senden kötü oynuyor.
Tabakları getir. Hasan!
Senden kötü oynayan bot olduğuna göre.
Kahvaltınızı yapın. Neresi gelin.
Ya adamlar bot ya, bot ya.
Ha, gel teyze gel.
Hepsi bot ya, hepsi bot ya.
Dur dur teyze çek.
Şarjımız 73.
Hepsi
Benimki de 74. Haydi.
Kaç?
74. Aa bak sen sokuyorum. Aa.
Bir fark.
Ama yine de sokuyor mu sokuyorum, ne konuşuyor?
Kaç yapmıştım?
Oha adamlar bot. Adamlar bot abi bot hadi. Şu an Yusuf canlı yayında mı?
He.
İnşallah kadın seni yuvarlak İnşallah. Yok hani dedi ya. Bunu giydirir misin? Bugün adam olsa babalar da böyle çıkma da bu şey aldı.
2'ye 1 atıyor oğlum.
Hep yere atıyor. Hep yere eğiliyor bal.
Valla bir şey kırıldı.
74. Kaç?
Oyun taktiğini uygulamalı.
Kaç? Kaç?
23 19.
Dur oğlum ya.
Ne oldu Bero? Ne göt oldu?
Ondan sonra ben tam
75.
Sizin.
Bu izo mu verdi?
Ya yürü git oğlum ya.
20 şarj.
Şikayet ettim. Ablama şiddet uyguluyor.
Oğlum bu adam nasıl öldürüyor ya?
Sana. Sen öldür.
Bekle.
Oha iki fark kalmış. Sen onu zor sandın.
Asla dövme hakkını vermez.
4.
Şunu adam kör oldu. Hadi hızlı hızlı.
Kör oldun mu sen kör oldun.
Oğlum o adam kör oldu, nasıl vuruyor ya?
Adam Adamın
Tabak getir.
Oğlum sen yapma, Yusuf hep yeniliyor. Adamlar kazandırıyor.
Boşalsa ne yapacağım?
Yusuf gitti hani yeniliyor.
Yusuf gitme ya.
Bekle. Şimdi önce.
Abi. Eda.
Piçe bak piçe.
Tabak getir.
Çabuk piçe.
Şunu tadını bilenler bir yolu bakar bırakabilir mi?
İlk defa helal Yusuf. Sevinci.
5 milyar saat sonra.
Mal. Mal.
Adam bottu. İki fark.
Uzunlar var ya.
Üç fark.
Üstünde gece yorganı atıyor.
8 4 6 5 8 4 6 5.
Yusuf sen gitme Allah aşkına. İlla gebereceğini biliyoruz.
Ya konuşma boşuna.
Oy. Yusuf bu şey adam hep yeniliyor ha.
Şey ben istesem yenerim ha.
Bu gerekiyor.
Adam
Oynayayım mı? Oynayayım mı?
Oynama.
Hadi başlayalım.
Oynasa götü kalkıyor. Bir adam öldürür götü kalkıyor. Bak gördün. Götü kalkıyor.
Geldik.
Sen dur Allah rızası için.
Ya o telefonu bir salsanıza.
Esra dur Allah
Tamam geldik.
Oy,
Abla.
32 32 33 32
Lan nasıl?
Adam pro.
Oğlum yeneriz lan yeneriz.
Bok yemezsiniz. Bok yiyecek misin?
Aha şimdi şimdi mışı.
Yeneriz. 34'e 33. İnşallah yeneriz yani.
İnşallah yenilirsiniz.
Bir puan. İnşallah.
Ya şu sana vermeyin ya. Bu yeniliyor hep.
Berat, Yusuf, Eyüp.
İki kişi iki kişinin. Oy.
Aferin be götlü koçum.
Ah.
Ah be karı.
Ketçap ver Asem. Güzel mi? Sıksın.
Bir paket daha öyle
Anne orada hardal sosu vardı.
Ekmek arası yapacağım size.
Anne ben evet ben.
Ekmek arası patates yap içine.
Nasıl?
Hardal sosu sana soktu.
38.
Aa, çok çeçeşmeli.
Deme 39 deme.
Çok çeçeşmeli. 40.
Hoppa.
Niye?
Ben de yaptıracağım lan.
Didem de.
Anne
Ne?
Ben bir de birim
Ne?
Paraları var.
Hayır paraları değil mi?
Bu 55 kere 100 kere
Allah'ım verdi.
Ben belki çok uzun ondan yapıyorum. Songül de o Etleri metleri şimdi burası kırıldı ya.
Pinokyo.
He, harf yapacak zaten ha.
Bunu düzleştirmek her türlü yapacak.
Yo benim kızların burnu gayet Sus be!
Ya sus be. Ben yapacağım ki ben yapacağım.
Senin neyin var ki?
Teyze çok kötü.
Yok.
Pinokyo.
60 milyar değil istersen 10 milyar olsa da ben bırakmıyorum. Allah'ın verdiği şey. Ne yaptırıyorsun sen? Beyinsiz.
Ne alaka be?